Her modelinin hibrit bir seçeneğini sunmak gibi bir amacı olan Toyota'nın Auris modelini de hibritlendirmesi çok uzun sürmemişti. Son zamanlarda dizel otomobillerinin karıştığı skandallar dolayısıyla ekmeğine daha da çok yağ sürülmeye başlayan hibritlerin fiyatları da giderek düşüyor. Bakalım Auris'in hibrit versiyonu segmentindeki normal motora sahip diğer otomobillerle başa çıkabilecek mi? Hibrit Auris'i kardeşlerinden ayırmak gerçekten de zor. Toyota'nın diğer hibrit modellerinde de kullandığı mavi renkli zemine sahip parçalar ve hem ön çamurlukların üzerine hem de bagaj kapağına eklenen logolar kimliği ele veren detaylar. Çok dikkat çekici bir görünüm sunmayan Auris'in makyaj ardından daha dinamik durduğuysa bir gerçek. Sivri burun yapısı, led farlar ve ön tampon tasarımı sportif bir görünüm sergilerken yüzgeç anten ve yatay stoplar aracın çok sade durmasını engellemiş. 16 inç çaplı jantlarsa modelde biraz küçük durmuş. Auris Hibrid'in büyük tamponun arkasında çok da büyük olmayan bir bagaj bulunuyor. Kapağı çok yukarıya kadar açılmayan bu bagajın hacmi diğer Auris modellerininkinden farklı değil bu arada. Çünkü pillerimiz koltuk altına yerleştirilmiş. Yani koltuk altına demişken koltukların sırtlıkları, arka koltukların tabii ki asimetrik olarak yatırılarak bagaj büyütülebiliyor. Artı bagajın içerisinde kanca ve kanca karşılıkları ve 12 volt soketimiz bulunuyor. Bagaj zemininin kenarlarında bir cep var. Neden bir cep var? Çünkü diğerinin arkasında aküsü bulunuyor aracın. Evet, yanlış duymadınız. Hibrit olmasına rağmen bu araçta ekstra bir akü de var. Bagaj zemininin altında abadanlık bulunuyor, ıvır zıvırlarınızı koymak için. Onun da altında ilginç şekilde ince yapılı bir stepne var. Dolayısıyla kullanışlı bir bagaj olduğunu söyleyebilirim. Çok büyük değil ama yeterince kullanışlı. Saklama bölümleri konusunda makul bir çizgi tutturan Auris Hibrid'in bütün kapılarında yeterli büyüklükte cepler mevcut. Diğer seçeneklerde ön konsolun altında bulunan kapaklı göz hibritte yer almasa da sürücünün sol dizinin önünde kapaklı bir göz yer alıyor. Tavanda da gözlük kabı unutulmamış. Ara konsolda bir çift bardaklık bulunurken ileri geri kaydırılabilen kol dayanağının altındaki iki katlı göz kullanışlılığı arttırıyor. Arka bölüm için ön koltukların arkasında cepler sunan Toyota, bardaklıkları katlanabilir kol dayanağına yerleştirmiş. Ön koltukların arasındaki bölümde de küçük bir kapaksız cep ve 12 volt soket arkada oturan yolcuların kullanımına sunulmuş. Arka kapı çekme kollarının da ufak tefek eşyaları barındırabilmesi olumlu.
Ön bölümde genişlik konusunda sorunu bulunmayan Auris'in yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon simidi sayesinde sürüş pozisyonunuzu bulmak zor değil. Ayrıca ısıtmalı koltukların sırtlıklarının levyeli sistem yardımıyla katlanması bu işi kolay ve hızlı bir hale getirmiş. Otomobilin çok geniş olmayan gövdesi nedeniyle arkada 3 kişi için omuz mesafesi biraz kısıtlı. Ayrıca cam tavanın baş mesafesinden biraz çalması nedeniyle dik oturduğumda 1.77 boyumla başım tavana değdi. Diz mesafesi konusunda da segmentte daha başarılı araçlar bulunuyor. Tabanın neredeyse dümdüz olması kullanışlı bir detay. Yönlendirilebilir havalandırma ızgaralarının bulunmadığı bölümde katlanabilir kol dayanağı konforu arttırırken panoramik cam tavan iç mekanın ferahlamasını sağlamış. Auris Hibrid'in iç mekanı diğer Auris'lerle aşağı yukarı aynı. Bu ne demek oluyor? İç mekan biraz fazla kasvetli, biraz fazla siyah ve biraz fazla eski duruyor. Bunun haricinde parça kalitesi konusunda hiçbir problem bulunmuyor aracın. Üst bölümlerde yumuşak plastikler görüldüğü gibi daha aşağılara indiğinizde deri döşeme bile var. Ha bu arada koltuklar kumaş, deri ve alkantara karışımı bir döşeme ile kaplanmış vaziyette. Diğer Auris'lerle yaklaşık olarak aynı dedim. Ne farklı? Orta konsolun altı ve vites konsolunun ön bölümü birleştirilerek farklı bir tasarıma kavuşturulmuş ve hibrit araçlarında kullandığı Toyota'nın küçücük vites topuzuna sahip. İlk bakışta biraz korkutuyor sizi bu vites topuzu ama gerçekten çok kullanışlı. Özellikle çabuk manevra yapmak istediğinizde, ileri geri almak istediğinizde çok hızlı bir şekilde cevap vermesini sağlıyor aracın. Beğenmediğim bir özelliği ise güneşliklerin ışıklandırması. Gördüğünüz gibi manuel ışıklandırmaya sahip. Kendiniz açıp kapıyorsunuz ve eğer kapamayı unuttuysanız açık kalıyorlar en azından bir süre. Türkiye'de 3 donanım paketiyle satılan Auris Hybrid'in incelememize konuk olan Premium paketinde LED farlar, 16 inç çaplı jantlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, far ve yağmur sensörleri, ısıtmalı ön koltuklar, sürücü koltuğu elektrikli bel destek ayarı, çift bölgeli otomatik klima, 7 inç büyüklüğünde bilgi eğlence sistemi ekranı, ön ve arka park sensörleri, geri görüş kamerası, park yardımcısı, panoramik cam tavan, elektrokrom iç ayna, deri alkantara ve kumaş kaplama koltuklar, şerit takip sistemi, otomatik uzun farlar, ön çarpışma önleyici sistem ve hız sabitleme sistemi standart olarak sunuluyor. Toyota'nın Corolla'da da görev verdiği 7 inç büyüklüğünde ekrana sahip bilgi eğlence sistemi rekabete göre biraz eski kalmış. Sadece dokunmatik düğmelerden ulaşılabilen menüleri pek de sezgisel dizilime sahip olmayan sistemde sunulan grafikler ve yazı karakterleri de pek güncel durmuyor. Geri görüş kamerasının görüntüsünü de ileten bu ekran üzerinden takip edilebilen hibrit sistem çalışma durumu yol bilgisayarından da izlenebiliyor. Navigasyon sisteminin kısa yol tuşu bulunsa da test aracımızda kendisi yoktu. Bluetooth, USB ve AUX bağlantılarına sahip olan sistemin Apple CarPlay ve Android Auto gibi bağlantı seçeneklerine sahip olmaması da biraz can sıkıcı olabiliyor. 6 hoparlörlü ses sisteminin kalitesi çok iyi değil. Ekranın hemen dışında görülen dijital saat ise insanı 90'lı yıllara götürüyor.
Toyota Auris modelleri genel olarak gündelik kullanıma ve özellikle de şehir içi kullanımına uygun otomobiller. Çok büyük değiller. Zaten hatchback yapıları var. Hatta segmentindeki en ufak tefek araçlar arasında sayılabilirler kendileri. A sütunları gayet ince. Dolayısıyla ön çapraz görüşünüz çok iyi. Kaputunuz zaten kısa. Arka görüşünüz güzel. Küçük olsa da arka cam dik bir bagaj kapağına sahip. Bir, arka çapraz görüşlerde çok büyük bir sorun yok. İki, sonrasında park manevraları da kolay. Neden kolay? Hem geri görüş kameranız var, hem önde hem arkada park sensörleriniz var. Artı park yardımcı sisteminiz de var hibritlerde. Bu arada hibrit demişken özellikle şehir içi kullanımında hibridin düşük süratlerde özellikle ve çok gaz vermediğiniz zamanlarda sadece elektrikli olarak yol aldığını hatırlatayım. Dolayısıyla benzinli motorunuz kapanıyor ve motordan hiç ses gelmiyor. Ses demişken motor seslerine gelelim. Motor sesi zaten elektrikli motorun pek bir sesi çıkmıyor. Ama benzinli motorda çok dipten gelen bir sese sahip. Dolayısıyla o da pek rahatsız edici değil. Köküne kadar basmadığınız sürece gaza. Rüzgar ve yol sesleri biraz daha iyi izole edilebilirdi. Özellikle rüzgar sesi. Ama yani daha iyisi var C segmentinde. Süspansiyon konforu ilginç şekilde süspansiyonu sert bir araç hibrit Auris. Ama 16 inç çaplı jantlar dış görünüşü pek iyileştirmeseler de kalın yanaklı lastikleri sayesinde konfora olumlu etki sağlıyorlar. Keza CVT, eCVT dediği Toyota'nın şanzıman da öyle. Gördüğünüz gibi manuel kumanda elemanları yok. Zaten küçücük bir vites kolu var. Vites kolcuğu var. Hatta LG var diyelim. Dolayısıyla manuel kumanda edemiyorsunuz. Dediğim gibi CVT, geçişleri olmayan bir şanzıman, sürekli değişken oranlı bir şanzıman, daha çok konfor ağırlıklı ayarlanmış. Koltuklarınız da öyle zaten. Yani çok sert değiller, çok yumuşak değiller ama geniş yüzeyliler. Böylece daha konforlu bir sürüş sağlıyorlar size. Direksiyon sisteminiz de bence biraz fazla yumuşak ayarlı ama tabii şehir içi için ayarlandığı için mazur görebiliriz bunu. Evet, şu anda duyduğunuz gibi ya da duyamadığınız gibi sadece elektrik motoruyla ilerlemekteyim. Bu da demek oluyor ki aslında hibrit Auris pek de performansa yönelik bir araç değil. Fakat şöyle de bir şey var. Bu arabayı kullanmadan önce benim görüşlerim kesinlikle çok yavaş ve çok sıkıcı olacağı yönündeydi. Elektrik motoru özellikle ilk hızlanmalarda benzinli motorla beraber çalışıyor. Eğer köküne kadar basarsanız gaza ve çok iyi bir ilk kalkış hızlanmasına sahip olabiliyor. CVT de zaten oranını ona göre ayarlamış oluyor. Dolayısıyla böyle ışıklarda falan hızlıca kalkmak istiyorsanız ilk hareketiniz inanılmaz hızlı oluyor. Performans verileri öyle ahım şahım değil tabii ki. Daha çok işte az yakıt tüketimine yönelik bir araç bu. Direksiyon sistemi beni çok kızdırıyor. Çok hafif ve biraz hissiz. Onun dışında sürücü hareketlerine çok iyi cevap veriyor. Onun için biraz kızıyorum Toyota'ya. Yani çok güzel bir sürüş otomobili olabilirdi bu. Ve hala da olabilir aslında. Şöyle bir 1.6 turbo benzinli motorla beraber gelse mesela çok zevk verebilir. Şasisi iyi ayarlara sahip, başarılı ayarlara sahip. Birleşik motor gücü diyeyim çok kötü değil. Birleşik motor torku da fena değil.
Zaten elektrikli motordan sırf 200 Nm'nin üzerinde tork alabiliyor araç. Ama yine dediğim gibi performanslı kullanımları düşünüyorsanız başka modellere geçmeniz lazım. Bu araç daha çok yakıt tüketimini mümkün olduğunca düşürmek isteyenlere hitap ediyor. Zaten yani öyle bir havaya sokuyor ki araç sizi. Benzinli motor çalıştırdığınızda böyle içiniz bir kötü oluyor. Yani lanet olsun diyorsunuz. Niye benzinli motoru çalıştırdım? Şimdi yeteri kadar düşüremeyeceğim yakıt tüketimini. Ben 225 kilometre yol yapmışım. Hala çeyrek depoyu görmedim mesela. Öyle bir yakıt tüketimine sahip ki 45 litre yakıt deposu var. Devir göstergesi yerine burada ne kadar güç harcadığınızı ve şarj ediyor musunuz etmiyor musunuz onun göstergesi var. Şöyle bir gaza sonuna kadar bastığınızda güç bölümüne geçiyor ve ibre zaten kırmızı yanmaya başlıyor. Amanın diyorsunuz, ne yapıyorum ben, bunu yapmamalıyım. Hemen çekiyorsunuz ayağınızı gazdan, eko moduna geçiyor. Ben sürekli eko modunda kullanıyorum aracı. Neden? EV modu var, elektrik modu. Elektrik modu tamam güzel, iyi başlıyor ama belli bir süratten sonra ve belli bir gaz pedalı pozisyonundan sonra otomatikman devreden çıkıyor ve eko moduna atıyor zaten sizi otomatikman. Bir de spor modu var ki yani tamam araç dinamik oluyor spor modunda. Biraz böyle bağırmaya başlıyor. Ama nedir bu aracı almanızdaki neden, onu bir düşünmeniz lazım. Çünkü yakıt tüketimi birden yükselmeye başlıyor. Zaten öyle kullanacaksanız aracı hiç hibrit almayın daha iyi. Pedallar çok ilginç. Gaz pedalı inanılmaz uzun. Hibrit bir araç olmasından dolayı makul görebiliriz bunu. Elektrikli motorun devreye giriş çıkış yerlerini daha kolay belirleyebilmeniz için pedalı uzun tutmuşlar. Dolayısıyla buradaki eko göstergesinden ayarlayabiliyorsunuz kendinizi. İşte girsin çıksın devreye diye. Genelde Japon otomobillerinde uzun stroklu bir fren pedalı vardır. Bu araçta tam tersine hem kısa stroklu hem de sert bir fren pedalı var. Dolayısıyla biraz alışmanız lazım. Alıştıktan sonra bir problem görmüyorsunuz. Şanzımanda daha önce dediğim gibi CVT bir ünite, manuel kullanıma da izin vermediği için aracın kendi insafına kalıyorsunuz sportif kullanımda. Neyse ki çok kötü cevap vermiyor. Özellikle şöyle bir köklediğinizde bakın gayet de güzel, elektrik motorundan da güç alaraktan gayet güzel hızlandırabiliyor sizi ki bu elektrik motorunun neler yaptığını diğer motorla beraber işte şarj durumunu falan filan bunları hem önünüzde hem yanınızda görebiliyorsunuz. Bunları izlemek de ekstradan böyle değişik bir oyuncak olmuş oluyor sizin için. Bir taraftan 1.8 litre hacimli atmosferik beslemeli benzinli motor, diğer taraftan 1.5 tonun üzerinde olan boş ağırlık bu bölümde soru işaretleri oluşmasına sebep olsa da hibrit sistemin elektrikli motoru imdada yetişiyor. Test ortalaması 5 litre bölü 100 km olarak kaydedilen aracın bu değeri şehir içinde yavaş akan trafik gibi ideal şartlar sağlanırsa 4 litreye kadar çekilebiliyor. Otoyolda çoğunlukla her iki motor da devrede olduğundan tüketim 6 litre bölü 100 km barajında seyrederken performanslı kullanımda aynı mesafede 9 litrenin üzerine çıkılabiliyor. Bu arada yakıt deposunun 45 litre hacimli olduğunu hatırlatmakta yarar var.
Fiyat konusunda rekabetçi olan hibrit Auris'in giriş paketi ÖTV teşviği sonrasında 102.950 liraya sizin olabiliyor. Tamamında aynı güç ünitesi ve şanzıman kullanılan bu araçların sadece donanımlarında farklılık oluyor ki test aracımız olan premium paketli örnekleri de 123.500 liraya satın alabiliyorsunuz. Modelin tek opsiyonu ise test aracında da bulunan 1000 lira değerindeki metalik boya. Auris Hibrid'in dış mekanı olmasa da iç mekanı sanki biraz eskiymiş gibi görünüyor. Ayrıca fiyatı da hibrit araçlar için uygun olsa da segmentte daha ucuz dizel modeller bulunuyor. Ha bir de ÖTV teşviği var evet araç üzerinde ama MTV teşviği bulunmuyor. Dolayısıyla 1.8 motorun vergisini ödemek zorundasınız. Standart Auris modellerini beğenen, sürekli şehir trafiğine takılan ve bu şehir trafiğinde yavaş yavaş da olsa sessiz bir şekilde ilerlemeyi sürdürmek isteyen insanların tercihi Auris Hibrit olacaktır. Bu arada aracın hibrit olmasından ileri gelen iki avantajını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi harika bir start-stop sistemine sahipsiniz. Ayağınızı gazdan çeker çekmez benzinli motorunuz şayet çalışıyorsa zaten durmuş oluyor. Daha sonra da eğer şarjınız yeterliyse elektrikli bir şekilde, sessiz bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. İkincisi ise yine hibrit olmasından ileri gelen hız sabitleme sistemi. Hız sabitleme sistemi en büyük yokuşlarda, en dik yokuşlarda bile inişte aracın süratini sabit tutabiliyor. Normalde radarlı sistemlerin yapabildiği bir şey. Yalnız bu araçta hem CVT şanzıman hem de şarj dinamosu bulunduğundan bu özelliği koruyabiliyor.